Gün Medya sunar.
Vahşi cazibe, kripto para, Bitcoin. Bitcoin konusunda birkaç yazı yazdım. Risklere parmak bastım. Küçük büyük yatırımcılardan olumlu, olumsuz tepkiler aldım. Özellikle olumsuz eleştirilerde yanlış düşündüğüm, yanıldığım ve geleceğin sisteminin bu olduğu söylendi. Ama hiç kimse dile getirdiğim risklerle ilgili öyle bir ihtimal yok diyemedi. Ha, bence de gelecek blockchain teknolojisi ve bu zemini kullanan kripto paralara doğru gidiyor olabilir. Ama ben kripto paranın sadece fantastik bir sunumla gelecekteki belirsiz, ütopik ve algıya dayalı bir risk kazanç döngüsünden bahsetmiyorum. Ben bugünü de dahil edip yarınlara projeksiyon yapıyorum. Ki bu düşüncemi destekleyen Bitcoin yatırım reklamları da oldukça fazla ve baş döndürücü ve kabul edilebilirlikten uzak bir karlılık vaat ediyor. Örnek vereyim. BM isimli şahıs. Ben geçen ay işten çıkartıldım. İlk başta ne yapacağım diye düşündüm ve çok üzülmüştüm. İş ararken bu sistemi gördüm. Gerçekten her işte bir hayır vardır deyip yatırım yaptım. 25 bin Amerikan doları kazandım. Türkiye'de dolar artmışken o kadar iyi oldu ki. Nokta nokta isimli şahsın sistemi tavsiyesidir. Gerçekten merak ediyorum. Keşke bu yorumu yazan gerçek şahıs olsa da ete kemiğe bürünse ve bir televizyon kanalına çıkıp anlatsa bunu nasıl becerdiğini. Sanmıyorum. Çünkü sanal kişilikler konuşamaz. Kullananların yorumları şeklinde onlarcası var böyle. Keza Bitcoin'le yüksek kazanç sağlayın. Hesabını oluştur. Hesabını aktifleştir. Üçüncü etapta ise kazancının keyfini çıkart gibi insanların anlık hırs ve çok para kazanma arzusunu okşayıp adeta günaha davet eden cazibe gibi reklamlardan geçilmiyor. Özellikle basitleştirerek anlatıyorum. Şimdi iyi güzel, sen böyle anlatıyorsun da Elon Musk bile kripto paraya yatırım yapıyor. Visa Card Bitcoin'i bonus olarak verecek. Madem risk yüksek ve tehlike fazlaysa bu dünya devleri neden yatırım yapıyor dendiğini duyar gibiyim. İşte işin püf noktası tam da burası. Böylesi bilindik isimler ve aşina olduğumuz finansal enstrümanlarla da bağlantılandırılınca sen, ben, o, onlar gibi küçük yatırımcılar gönül rahatlığıyla kazanayım diyerek büyük algı operasyonunun çok emeksiz ve kısa zamanda para kazanmanın şehvetine daha kolay kapılıyoruz. Kanıyoruz. Bu noktada olumsuz yaklaşımım ve risk uyarım nedeniyle karşı çıkanlara veya kripto para, Bitcoin harikadır, iyidir diyenlere birkaç şey sormak istiyorum. Sen bir Elon Musk mısın? Veya Elon Musk gibi manipülasyon, spekülasyon yapabilecek bilgin, algın, imkanın var mı? Velev ki Elon Musk kaybetti.
Senin onun gibi hayatiyetini devam ettirebilecek parasal gücün var mı? Visa kartın hangi düşünceyle Bitcoin bonus vereceğini biliyor musun? Yarın bir gün Bitcoin bonus vermekten vazgeçtim dediğinde hesap sorabilecek misin? Her ikisine de biz sizin popülarite ve prestijli finansal algınıza kandık ama zarar ettik. Bizim zararlarımızı telafi edin diyebilecek misiniz? Yoksa yukarıda yorum örneğini verdiğim BM isimli işten çıkartılan ve garip şekilde Bitcoin'den 25 bin Amerikan doları kazandığını iddia eden şahsı bulup senin yorumuna inandık ama bir şey kazanamadık. Sen nasıl kazandın? Hadi bize de anlat demek için o şanslı şahsı bulabilecek veya sanal bir şahıs olduğunu hazmedebilecek misiniz? Hanımlar beyler, filler tepişir, çimler ezilir diye bir söz var. Büyük yatırımcılara bir şey olmaz. Ne Visa Card ve ne de Elon Musk ve benzeri diğerlerine hiçbir şey olmaz. Onlar kazanır, yine ve yeniden kazanır. Bitcoin çıkarken de kazanır, inerken de kazanır. Ama siz dikkatli olun. Afilli, cezbedici ve uçuk kazanç vaatleri yapan ilanlara, reklamlara kanmayın. Ezilen çim olmayın. Kaybedince muhatap bulamazsınız. Bulamayacaksınız da. Ha, yoksa Merkez Bankası'na mı, Mali Suçlar Ofisi'ne mi, Bankacılık Üst Kurulu'na mı şikayet edeceksiniz? Yoksa olmayan muhatabı mahkemeye verip sanal davalı mı oluşturacaksınız? Yok işte yok. Otoritesi yok, Merkez Bankası yok, denetimi yok, kontrolü yok, üretimi yok, karşılığı yok. Para alıp algı satıyorlar. Söylenecek daha çok şey var ama şimdilik bu kadar. Bir kez daha konuya dikkat çekip, ikaz edip, gün be gün artan riske yine yeniden parmak basmak istedim. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.